Merhaba, ben Doktor Sebla Gökçe, çocuk ve ergen psikiyatri uzmanıyım. Çocuklarda sıkça gördüğümüz otizm spektrum bozukluğundan kısaca bahsetmek istiyorum. Otizm spektrum bozukluğu tanısını erken yaşta koymak çok değerli çünkü erken yaşta eğitimler başladığında, müdahale edildiğinde bu bozukluğun belirtilerinin kaybolduğu ve çocuğun yaşama normal bir şekilde katılabildiğini de görebiliyoruz. Nedir erken dönem belirtileri otizm spektrum bozukluğunun? Çok bebeklikten itibaren normal gelişim aşamalarında aksaklık şeklinde ortaya çıkabiliyor. 6 aylık bir bebek seslendiğimizde ismine bakar, ismini bilir, yabancıları tanır, yabancılar ama biz otizm spektrum bozukluğunda ismine bakmama, yabancıyı ve yakınını ayırt etmeme, yabancılamama şeklinde belirtileri daha 6 aylıktan itibaren görebiliyoruz. Yine göz temasında zorlanma, göz teması kuramama, sürdürememe, seslendiğimizde bakmama, gösterdiğimiz yere bakmaması çocuğun. Çocukla bebeklikten itibaren işte kültürel oyunlarımız vardır oynanan, işte seni babana bir bir söyleyeceğim gibi, CE oyunu gibi bu oyunları bu çocuklarla oynayamama, bu çocukların bu şekilde sosyal oyunlara adapte olamaması ve bunlarla ilgilenmemesi gibi belirtileri görebiliyoruz. Yine çocuklar erken dönemde konuşmayı nasıl öğrenirler? Aslında yüze bakarak, bakım verenin yüzüne bakarak, yüzünü izleyerek baktığında ne görüyor çocuk? Annenin, bakım verenin yüzünde ağzını oynattığında ses çıkardığını görüyor ve bu şekilde taklit ederek aslında kendi ağzında oynatarak, ses denemeleri yaparak öğreniyor ve buraya odaklanıyor. Ama otizm spektrum bozukluğunda dil gelişimiyle çocuk aslında ilgilenmiyor, yüze bakmıyor, odaklanmıyor, iletişim kurmakla ilgili odaklanma olmadığı için dil gelişimi gelişmiyor. Daha ilk bir yıldan itibaren biz bu yaşlardan itibaren, yaşamın ilk bir yılından itibaren otizm spektrum bozukluğu ile ilgili belirtileri görmeye başlıyoruz. Dil gelişiminde bozulma ile birlikte yine otizm spektrum bozukluğunda iletişimin diğer alanlarında da bozulma görebiliyoruz. Yine göz teması kurma, bay bay yapma, yüzüne bakma, ilgilenme, karşı taraf ötekiyle aslında ilgilenme, kendinin ve ötekinin ayrımını yapma, canlı varlıklarla ilgilenmede problem görebiliyoruz. Bu çocuklar daha çok insanlardan, hayvanlardan da ziyade nesnelerle ilgilenebiliyorlar. Otizm spektrum bozukluğuna sahip çocukların oyunlarında da farklılık görebiliyoruz. Normal gelişen çocuklarda yine 1 yaşından, 1,5 yaşından itibaren sembolik oyun dediğimiz oyunlar olur. Hayatı taklit etme oyunları oynar çocuklar. Arabayı sürer ve arabanın dışarıdaki çıkardığı sesi taklit edebilir. Arabayı tekerlerinin üzerinde gittiğini çocuk zihninde sembolleştirerek bu şekilde oyun oynar ya da bebeğine mama vererek kendi saçını, annenin saçını taradığını görüp kendi saçını tarar, tarağı görünce annenin saçını tarar ya da telefonu aldığında kulağına götürüp alo gibi yine hayatı taklit eden oyunlar oynayarak çocuklar aslında hayatı öğrenirler. Biz otizm spektrum bozukluğu olan çocuklarda bu gelişim basamaklarında oyunların da bu şekilde sembolik oyunların gelişmediğini, taklit oyunlarını bu çocukların oynamadığını da görüyoruz. Peki bu çocuklar nasıl oyunlar oynuyorlar? Bu çocuklar daha çok nesnelere odaklanıyorlar. Nesnelerin ses çıkartması, İki nesneyi birbirine çarpıp sürekli bu sesi tekrarlayan şekilde oyunlar oynayabiliyorlar. Tekrarlayıcı oyunlar, sıraya dizme, büyüklüklerine göre nesneleri dizme, renklerine göre dizme şeklinde ya da bir nesneyi oyuncağı yere atıp onu tekrar alma, yere atıp tekrar alma şeklinde bir amaca hizmet etmeyen ve taklit içermeyen tekrarlayıcı oyunların oynandığını sıkça görebiliyoruz. Otizm spektrum bozukluğunda eğer çocuk okul öncesi bir kreşe, anaokuluna başladığında oradan da öğretmenler yönlendirme yapabiliyor. Çocuk akranlarıyla birlikte olmak yerine tek başına olmayı tercih edebiliyor. Grup oyunlarına katılmıyor. Tek başına bir köşede oyuncaklara daha çok ilgi gösterebiliyor. Yalnız olma eğiliminde oluyor. Grup oyunlarında hep bu çocuğu öğretmenler bir şekilde kendini o gruptan ayırdığını, gruptan bir şekilde farklı davrandığını gözlemleyerek, iletişimde de yine bozulmalar gözlemleyerek çocuğun ismine bakmaması, göz teması kurmaması, konuşmayı öğrenmiş olsa dahi konuşmayı amacına uygun şekilde kullanamama gibi, öğrendiği kelimeleri kullanmak yerine yine kendini konuşmadan ifade etmek gibi belirtilerle kliniğe bu çocukları yönlendirebiliyorlar. Otizm spektrum bozukluğu tanısı da yine bizim diğer psikiyatri alanındaki diğer bozukluklar gibi klinik olarak tanı konuyor aslında. Yine gelişim basamaklarından itibaren, erken bebeklikten itibaren öykü alarak çocuğu klinikte değerlendirerek tanı koyuyoruz. Bunun dışında çocukta nörolojik problemlerin eşlik edebileceği için bunların ayırt edilmesi için bir takım testler, belki nöbetten şüpheleniyorsak EEG gibi ya da bir sendromun parçası olmasından otizm spektrum bozukluğunu şüpheleniyorsak genetik değerlendirme ya da nörolojik konsültasyonu da isteyebiliyoruz. Otizm spektrum bozukluğunun tedavisi sadece şu anda özel eğitim. Bir takım deneysel ilaçlar, oksitosin kullanımı gibi, nazal oksitosin kullanımı gibi yöntemler denense de şu anda geçerli olan tek tedavi yöntemi eğitim. Bu eğitimin de erken çocukluktan itibaren, tanı koyduğumuz andan itibaren başlıyor olması çok değerli. Çünkü beyin gelişimi erken çocuklukta yine ergenliğe kadar devam ettiği için ne kadar erken bu tedaviler başlanırsa, bireysel eğitimler başlanırsa çocuklar bundan o kadar fayda görüyor. Otizm spektrum bozukluğu belirtileri tedaviyle birlikte ortadan kaybolup çocuklar normal yaşama katılabilecek kadar işlevsellik kazanabiliyorlar. Otizm spektrum bozukluğu bir yelpazedir aslında. Ne demek yelpaze? Yani otizm spektrum bozukluğu içinde hafif formlar da var. Konuşmanın biraz gecikmesi, sosyal iletişimde, etkileşimde bozulmayla seyreden ama yine gelişimsel olarak çocuğun işlevselliğinin çok da bozulmadığı formları sıkça daha görürken hiçbir şekilde konuşmanın, dil gelişiminin olmadığı, sosyal etkileşimin, iletişimin hiçbir şekilde gelişmediği ve sosyal hayatta, okul hayatında, aile hayatında, iletişimde, ilişkilerde çokça zorlanan daha ağır vakaları da görebiliyoruz. Eğer hafifse otizm spektrum bozukluğu özellikle eğitimden çokça faydalanıp belirtilerin tamamen ortadan kaybolması ve normal yaşama katılma şeklinde işlevselliğin düzelebildiğini, korunduğunu da görebiliyoruz. Otizm spektrum bozukluğu çocuklarda çok sık gördüğümüz, gittikçe de yıllar boyunca sıklığı artan, şu andaki çalışmalarda neredeyse 50'de 1 oranında her 50 doğan çocukta birinde otizm spektrum Bozukluğu görüldüğüne dair çalışmalar var. Bu sıklık da gittikçe artmakta. Erken tedavi başlandığında, erken dönemde bu bozukluk fark edilip müdahale edildiğinde çocukların bütün yaşamı değişmekte ve sosyal işlevsellik kazanabilmekteler. Anne baba ne kadar bilinçli olsa da bu durumun inkar edildiğini o kadar sık klinikte karşılaşıyoruz ki bu sebeplerle tanının geciktiği, aslında çocuğumda benim bir şey yoktur gibi çocuğunda bozulmayı konduramama şeklinde, bunu kabul etmeme şeklinde bir inançla tedavinin ertelendiği, tanının geciktiğini sık görüyoruz. Mutlaka eğer en ufak bir şüphe dahi varsa bir çocuk ergen psikiyatri uzmanına başvurmak gerekli. Maltepe Üniversitesi Çocuk Ergen Psikiyatri Kliniğimizde de otizm spektrum bozukluğu tanısı konularak değerlendirmeler yapılmaktadır.